Diyet sonrasında kilomuzu koruyabilmemiz için en önemli ilke kilo verme döneminden itibaren korumaya yatırım yapmaktır. Yani kilo verme döneminde eğer kişi dengeli ve sağlıklı bir diyet programı, bütün beş grup besini içine alan bir diyet programı uygulamış ise zaten yavaş yavaş besin değişimlerini neyin, neyin yerine tüketmesi gerektiğini bilerek e, korumaya geçecektir. Koruma programında da kilo verme ilkelerinden çok farklı bir şey söz konusu değil. Tabii ki e, birdenbire koruma programından e, koruma programına geçtikten sonra e, yağlı besin tüketimi, su tüketiminin azaltılması, aktivitenin azaltılması e, ve sevdiğimiz ve kilo almamıza daha önceden neden olan besinlere birdenbire yüklenilmesi tabii ki kilo korumayı engelleyecektir. Ama dengeli bir şekilde sevdiğimiz bütün besinleri doğru miktarlarda diyetisyenle görüşerek e, tek tek ayarladığımızda hiçbir besin bizim kilomuzu korumamızı engellemez. Tatlı da dahil olmak üzere, hamur işi de dahil olmak üzere dengeli ve kişiye özel miktarları ayarlanarak tüketildiğinde böyle bir sorun asla olmayacaktır.